Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Artık kendi KD sistemimize oyun içinden bakabiliyoruz. Sağ üstten altı noktalı menüyü açıp Stats kısmına geliyoruz. Buradan multiplayer ya da normal oyunun değerlerini ayrı ayrı görebiliyoruz. Hangisine detaylı bakmak istersek onu seçebiliyoruz. Ashika Island geldiğinden beri bu statlar yeni başlamış olarak gözüküyor. Yani burada görmüş olduğunuz istatistikler bu zamana kadarki Al Mazrah'ı kapsamıyor. Bu sistem yeni gelen sezon 2 güncellemesiyle birlikte yürürlüğe girdi. Buradaki KD oranı şöyle hesaplanıyor. Düşmanı öldürdüğümüz kadar kişi sayısını ölme oranımıza bölüyoruz. Yani ben 100 kişi öldürmüşüm, 51 kere ölmüşüm. 100'ü 51'e böldüğün zaman benim KD oranım 1,96. Buradaki oyun kazanma sayımız wins olarak gözüküyor. Benim şu an 7, yani 7 kere kazanmışım. 9 kere de ilk 5'e girmişim. Sağ tarafa bakacak olursak bizim oynadığımız en iyi silahları gösteriyor. Üzerine basılabiliyor. Buradaki statlar şu anlama denk geliyor. Mesela bütün SMG klasmanında toplamda 43 killim var ve bunun 24'ünü Lachmann Sub ile almışım. Yani bu şu demek oluyor. Ben bu silahla çok iyi oynuyorum. Demek ki loadout'um gayet uygun. Demek ki benim elim bu loadout'a, bu eklentilere alışık anlamına denk geliyor diyebiliriz. LMG klasmanına baktığımızda ise 36 adam öldürmüşüm ve bunun 27'sini RPK ile yapmışım. 36'dan 27'yi çıkardığımda geri kalan 9 kill'i yerden bulduğum silahlarla ya da gerçekten oynayacağım loadout'ları denemişim. O şekilde yorumlayabiliriz. Yukarıdan weapons yani silahlar sekmesine gelince hangi silahla kaç kill aldığına bakabiliyorsun. Bence çok güzel bir istatistik olmuş. Çünkü hangi silahla daha çok adam vuruyorsan demek ki o silahla çok daha iyi oynuyorsun anlamına denk geliyor. Yaptığın loadout ve tuning ayarları da senin eline alışmış diyebiliriz. Bir geri sekmeye geldiğimizde ise yaptığımız maçlara bakacak olursak sadece 10 maçı görebiliyoruz. Mesela ben son maçımda ikinci olmuşum. Ondan bir önceki maçımda birinci olmuşum. Üzerine bastığımda o maça ait kaç kill almışım ve kaç hasar vermişim hepsine bakabiliyoruz. Burada silahın kendisiyle birlikte Top Weapon dediği bu maça, yani birinci olduğum maça bu silahla hükmetmişim anlamına denk geliyor. Sağ alttan scoreboard'a bastığımda ise bu maçtaki oynadığım kişileri ve aldığı killleri görebiliyorum. Mesela biz toplamda 17 kill almışız. Aramızda en çok hasarı ben vermişim. Hatta bu maçta da rastgele yabancı kişilerle oynamıştık. Gerçekten çok zor kazanmıştık. Mesela ben buradaki bir kişiyle birlikte oynamak istemiyorum diyelim. Bir daha benim oyunuma denk gelsin istemiyorum diyelim. Ben buradan ismini alıp kopyaladığım zaman istediğim gibi engelleyebilirim. Bence bunlar güzel istatistikler olmuş. Buradan ne kadar iyi oynadığına bakabilirsin. Ayrıca arkadaş arıyorsanız Discord kanalıma gelebilirsiniz. Kendinize göre oyuncular bulabileceğinizden %100 eminim. Amacımız sadece birlikte oynamak ve tabii ki de keyif almak. Yalnız oynamaktan sıkılıyorsan ve en iyi arkadaşını arıyorsan bir bakmanı tavsiye ederim. Discord linkimi bütün videolarda ve canlı yayınlarda bulabilirsin. Tek yapman gereken açıklamalara bakmak. Bu bilgileri yararlı bulduysan kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsin. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.